Açı problemleri on üçte devam edelim. Yandaki şekilde kaç tane geniş açı vardır arkadaşlar? Hemen şuradaki yine açıları ben birazcık büyükçe yazayım arkadaşlar. Şurası kaç dereceymiş? yirmi dereceymiş. Burası yüz onmuş. Ve e, tabii ki bu bir doğru açıysa yüz on, yirmi daha yüz otuz. Buraya kaç derecelik bir atış, atış kaldı? Açı kaldı arkadaşlar. Atış neymiş? Açı kaldı. yüz on, yüz yirmi. Aa, çorba oldu. Hayır, devam edeceğim. Ben de hata yapıyorum arkadaşlar. Mazur görün. yüz on, yirmi daha yazacağım hatta. Bak yapamadım. yüz on ile yirmiyi toplayamadım. Evet, ben de insanım. Hata yapabilirim. yüz otuz derece. E, burası bir doğru açı olduğu için arkadaşlar benim buraya yazmam gereken tabii ki elli derecedir arkadaşlar. Şimdi açılarımızı da bulduğumuza göre ne yapalım? Hemen sorumuzu çözelim. Kaç tane geniş açı vardır diyordu. Ben ne yapacağım? Önce bir geniş açıyı bulduğumu bir yazayım. Bir tane yüz on derecem var. Başka var mı? Yok. elli bir geniş açı değildir. yirmi bir geniş açı değildir. Şimdi toplamaya başlayalım. yüz on ile yirmiyi toplarsam yüz otuz derece. Yani şu açı, şöyle arkadaşlar yapayım. Şu ikisini birleştirirsem yüz otuz derecelik bir açı. Bir tane daha geniş açı buldum. yüz on ile elliyi toplayacağım. Yine geniş açı olacak tabii ki. Zaten yüz on geniş bir açı. Yani onu da nerede? Yeşille gösterelim. Şuradaki açıyı arkadaşlar şöyle yapalım. İkisini birleştirdim. İşte buradaki açı da yüz altmış derecelik bir açı olduğu için arkadaşlar onu da şuraya yazalım. Bu da bir nedir? Tabii ki geniş açıdır. Yani ben burada üç tane buldum. Acaba başka var mı? Siz başka bulabildiniz mi? Vallahi ben üç tane buldum. Başka yok bence. O zaman cevap üç tanedir. Zaten ben hata yaparsam sizlerden gelecek ben yardımı açığım. Benim hatalarımı bulup bana yardım eden öğrencilerime çok çok teşekkürler ediyorum. Bence hata yok. Hadi bakalım. Var mı yok mu? Bence yok. Haydi on dörtte buluşalım.